Selam. Şu an nereye gidiyorum? Outfit'imi göstermek istiyorum. Biraz tatlı oldum sanki. Ee, şu an em, nereden başlasam bilemedim. Şu an bir International Dinner etkinliğine gidiyorum ama bu etkinliği Erasmus Kulübü düzenlemiyor. Bizim Mert'in evinde e, Zeynep diye Azerbaycanlı bir arkadaşımız var. Onların orada tabii Nevruz kutlamaları e, bizim ülkemize göre daha yaygın olduğu için e, şey yapmak istedi. Nevruz'u bir yemekle kutlamak istedi işte. International Dinner. Herkes kendi memleketinden yemek yapıp getirecek. Ben şu an oraya gidiyorum. Biz mercimek köftesi yapacağız Mert'le. Menemen yapan olacağını düşünüyorum. Ee, arkadaşlarım havuç tarator yapıyor. Biz daha öncesinde un helvası falan kavurmuştuk ben önceki Erasmus'umda. Polonya'dayken. Yaklaşık kırk kişi falan olacağız muhtemelen. Bir grup oluşturdular. kırk kişi var. Kim ne getirecek bilmiyorum. Bazı Çek Cumhuriyetli arkadaşlarım çorba yapmış. Kek yapan olmuş Hırvatistan'dan sanırım. Hepsini çekeceğim akşama. Bakalım nasıl bir yer olacak ve nasıl bir yemek olacak. Evleri güzel, e, bahçeleri falan var. Umarım orayı biraz ışıklandırmışlardır ve e, güzel tatlı olur. Havada şansımız aşırı iyi. Bugün isterdim ki dışarıda çıkabileyim ama o kadar vaktim yok ki. Küpelerimin pastan oluşunun yüzüme yansıyan görüntüleri. Çok beğendim küpelerimi. Neyse şu an e, çok büyük bir telaş içerisindeyim. Yani hayatımda hiçbir mercimek köftesi için bu kadar koşa koşa telaş içinde konum değiştireceğim aklıma gelmezdi. Dur abla, ben geçiyorum. Anında duruyorlar. Fas böyle değildi. Fas'ta bunu asla bulamazsın. Teşekkürler. Şurada gene her zaman bu meydanda bir etkinlik, bir şey oluyor. Asla kaçırmıyorlar. Çocuklar, büyükler. Neyse yemekte görüşelim. Bay bay. Nemrut'un kızı alabilir miyim arkaya? <laughs> Arkadaşlar şu an <laughs> Allah'ım rezillik. <laughs> Şu an Nemrut'un kızı eşliğinde mercimek köftesi yoğurmam. Hani Erasmus'a gelirken hayallerimde bu yoktu ama işte hayat siz plan yaparken başınıza gelenlerdir demişler. <laughs> Mercimek köftem de benim bu arada olay olur biliyorsunuz. Keşke deneyebilseniz. Ee, kaç kişilik çıkacak hiçbir fikrim yok. Yaklaşık kırk kişilik bir etkinlik olacak. Kıvamı olay oldu. Annem görse gözleri dolardı diye düşünüyorum. Arkadaşım da oradan Nemrut'un kızı <laughs> sıra gecesi şekli.
Tavana at <laughs> tavana atıp duracak mı diye bakasım geldi. Ama bu bunun için yapılmaz. Çiğ köfte için yapılır. Her neyse. Ee, başka arkadaşlarım da başka şeyler getirecek. Havuç tarator yapacaklar. Muhtemelen illaki biri menemen yapar diye düşünüyorum. Biz de menemen yapacaktık da işte biraz zor oynayalım dedik. Ee, müzik dikkatimi dağıtıyor şu an. Ee, yemek olunca o zaman çekerim. Akşama görüşürüz.
Thank you guys for coming. It's the biggest holiday in Azerbaijan. It's the Nevruz, and I'm so happy to celebrate it with you. Thank you for coming and enjoying. I loved it.
What is the plate?
Plate and uh,
Selam arkadaşlar. Şu an bir mekana geldik. Burada e, şöyle tabağımı göstereyim önce. Sınırsız her şeyden alabiliyorsunuz. <laughs> E, ve on altı euro ödüyorsunuz. Şu an ilk turumu aldım. Sushi'leri aldım. Kızartmalar bilmem neler de var. Midyeler var. Sos, tatlı, her şey sınırsız. Ne kadar yiyebilirsen ye. on altı euro veriyorsun. on altı euro normalde burada daha ucuza yemek yiyebiliyorsun ama sınırsız bir şey yemek için çok mantıklı. Şöyle masayı çekeyim. Arkadaşlarım da geldi.
Hayır.
<laughs> Öyle. Doyduğum zaman gene açarım muhtemelen. Bir de o zaman konuşuruz. Görüşürüz. Ee, şöyle bir yer. Büfeyi de göstereyim. Çok ses var. Duyuluyor mu bilmiyorum. Sonsuz sushi var. Diğer tarafta da var yine. Burada da pişmişler var. Kızartmalar. Açık büfe, ne yiyebilirsen. Burada tatlılar, sebze, e, meyveler. Karşıda tatlılar var. Domuz, tavuk, bilmem ne, midye içi, karides. Bulabileceğiniz her türlü et var. Burada da şurada çiğler var. O çiğleri alıp burada pişirtebiliyorsunuz. Noodle'lar falan. Bayağı bir yedim. Şu an aslında hiç hareket etmek istemiyorum ama ne yapacağım? Hareket etmeden olmuyor. Eve gitmek zorundayım. Görüşürüz. Şöyle bir dükkana geldik. Bu gördüğünüz minik minik her şey konserve. Dışarıdan çok ilgi çekici gözüküyordu. Biz de ne olduğunu biz çikolatacı sandık bu arada. Üzerlerinde şehir isimleri yazıyor. Madeira, Coimbra, mesela Aveiro bilmem ne. Böyle bir Çizgi film dünyası gibi değil asla, uydurdum. Baksana. Bunda mesela sardinya varmış. Hepsinin içinde balık var bu arada gerçekten bak. Lukospor sardinya. Ha, içinde bir sürü konserve var yine. Bir de buranın bacalhau diye bir şeyi var. Ee, ha bakın konservelerin içlerini gösteriyor. Karides falan var. Şu sanırım bacalhau. Buraya özel bir balık. Bu bir yemek tarif kitabı sanırım. Ha, cod fish diye geçiyor bacalhau. Ben çok beğendim. Şöyle bir geniş açı alalım. Burada arkadaşlarımla karşılaştık. Bu arada bunlar benim ev arkadaşlarım. Türkler hepsi. Böyle bayağı beğendim. Ben bilmiyorum mesela ne kadar. Şurada bir tane Sardinha Valor de Tempo yedi euro. Kutusu için alınır. yedi euro balık için pahalı şu an burada. Bayağı güzel ya. Hani müze gibi gezip hiçbir şey almadan çıkabilirsiniz. <laughs> Umarım seslerim duyuluyordur ya. Ben, benim en çok şunlar hoşuma gitti. Böyle çizgi, e, Marvel şeyleri gibi duruyor. Marvel ürünleri gibi duruyor. Selam. Ne haber? Ben iyi gibiyim. Ee, ders çalışmaya gidiyorum şu an bir kafeye. Ee, projemi tamamlamam gerekiyor. Artık yani bir hafta geçti. Hocaya ne bahane sunacağım bir fikrim yok. O da yazmadı, ben de yazmadım. Hocam hastaydım, Fas'tan geldim. Yemekler bozuktu falan gibi şeyler sıkmayı düşünüyorum. Hocanın da çok da umurunda olduğunu da düşünmüyorum. Benim için çok iyi bence bu. Bakalım nasıl dönüş yapacak. Ee, yarın Lizbon'a gidiyoruz. Seçim için önemli. Ee, seçim için adres beyanı yapmamız gerekiyor. Buradaki konsoloslukta oy kullanabilmemiz için. <clears throat> Kaşlarımı açtım. Benim konudan konuya atlama seviyesi. Kaşlarımı açtım ve şu an e, biraz açık olduğu için kahküllerimin açılmasını istemiyorum. Daha tam alışamadım. Göreceğiz. Bir dahakine belki daha güzel açarım. Ama saç rengimden de çok uzak bir renk değil sanki kaşlarım. Bilmiyorum. Her neyse, yarın Lizbon'a bir günlüğüne gidiyoruz. Gitmişken de gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Ay öyle. Benim kamerayı vallahi şey yaptım. Ayrana döndü. Yok ne tereyağı oldu. Biraz fazla salladığımın farkındayım ama ders çalışırken biraz konuşuruz sizle tekrardan belki. Ee, akşam Nikit Ambar diye bir yerde jam session var. Müzik dinlemeye gideceğiz. Biraz orada çekerim, biraz burada çekerim derken bu vlogu da öyle kapatırız diye düşünüyorum. Öyle. Herkese güzel haftalar diliyorum. Bugün salı. Ha, sporumu da yaptım bu arada. Üç gün üst üste gym bro oldum. Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun diyen o kişi ben olacağım yakında. Ee, ne olursa olsun kas yapacağız. Neydi? Ege Fitness.
Seni yenmeye geliyorum. Her neyse aman. Bu hafta beşte beş yapmayı düşünüyorum sporda. Öyle. Görüşmek üzere. Bye.
A little glass. And that was the the enjoy your meal. Bom jejum. Bom jejum. Bom jejum.
E calçada da Ribeira até à Foz, por pedras.